Önemli. Tabii burada bu şekildeki provokatif saldırılardan sonra en önemli şey şudur Mustafa Bey. Anında faili bulabiliyor musunuz? Yoksa Maraş olaylarında olduğu gibi, işte Başbağlar'da olduğu gibi ya da Sivas'taki Madımak Oteli'nde olduğu gibi, Çorum olaylarında olduğu gibi bu işler faili meçhul bir şekilde kalıp birilerinin parmak sokup karıştırabileceği elverişli zeminin oluşturulmasına müsaade mi ediyorsunuz? Bu çok önemliydi ve saldırganın daha Eskişehir yoluna varmadan yakalanmış olması son derece önemli. Tabii ki bir de Ankara'nın içerisinde 45 dakikada İzmir'den gelip 3 tane cemevine saldırının saldırıda bulunması bu işin çalışıldığının da göstergesi. Dolayısıyla bu konularla ilgili toplumun dinlemesi ve bu konuda geçmiş olsun dileklerini sunması hiç kuşkusuz Türkiye açısından son derece önemli. Türkiye'nin etnik, mezhebi birçok hususla ilgili bölünmüş ülkelerde nelerin sahaya sürüldüğünü görüyor olması lazım Türk insanının ve gördüğünü düşünüyorum. Bakın İran içerisinde yaklaşık 6 aydan 7 aydan bu yana hükümet kurulamıyor. Neden? Şiiler farklı düşünüyor, Sünniler farklı düşünüyor, Kürtler ayrı telden çalıyor, Şiiler kendi arasında Maliki ve Sadr grubu olmak üzere insanın kafasının almakta tereddüt ettiği birçok şey yaşanıyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde adımız, ismimiz, cismimiz, mezhebimiz, meşrebimiz ne olursa olsun 84 milyon hukuk önünde eşit haklara sahip demokratik ülkenin vatandaşlarıyız.
Arkadaşlar burası Aksaray Ağaçlı Tesisleri. 891 kHz Antalya Radyosu'nu test ettim burada. Gayet iyi geliyor. Görüyorsunuz etrafı. Tekrar dinleteyim.
Olay günü yakalayarak adalete teslim eden devletime de iftihar ediyorum.